Her şeyin hızla aktığı bu dünyada gerçekten huzurlu olduğunu en son ne zaman hissettin? Belki de sürekli iş yoğunluğunun, bitmek bilmeyen sorumlulukların, sosyal medyanın bitmek bilmeyen akışının ve gelecek kaygısının ortasında huzur sana bir lüks gibi geliyor. Modern çağ bize pek çok imkan sundu, evet. Ama aynı zamanda kalbimize görünmez zincirler de vurdu. Hep daha fazlasını isterken elimizdekilerin tadını çıkaramaz hale geldik. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sosyal medya ve sürekli uyarılara maruz kalmak beynimizin ödül sistemini bozuyor. Dopamin kısa süreli mutluluklar sağlıyor fakat ardından boşluk ve tatminsizlik geliyor. Daha çok bağlantımız var ama daha az huzur buluyoruz. Marcus Aurelius'un şu sözü bu çağda da kulağımıza küpe olmalı. Mutluluk, ruhunun kendisiyle uyum içinde olmasıdır. Yani gerçek huzur, dışarıdaki gürültüyü susturmakta değil, içimizdeki sesi duymakta yatıyor. Bu videoda birlikte, kaotik dünyanın içinde Stoacı bilgelikle kalıcı bir neşeyi ve huzuru nasıl bulabileceğimizi keşfedeceğiz. Çünkü mutluluk bir tesadüf değil, doğru bir yaşam sanatıdır. Eğer bu yolculukta benimle yürümek istiyorsan, Stoacı Mentor'a abone olmayı unutma. Böylece her hafta zihnini özgürleştirecek yeni bir adım atabiliriz. Peki mutluluğu neden hep dışarıda arıyoruz? Daha çok eşyaya sahip olduğumuzda, terfi aldığımızda ya da sosyal medyada birkaç beğeni topladığımızda mutlu olacağımızı sanıyoruz. Ve evet, o an bir heyecan, bir tatmin dalgası geliyor. Bilim bu anı dopamin patlaması olarak açıklıyor. Beynimiz ödüllere karşı hızlı bir haz duygusu üretir. Fakat sorun şu ki bu his kalıcı değildir. Birkaç dakika ya da birkaç saat içinde kaybolur ve sen yeniden boşluk hissedersin. İşte bu yüzden sürekli daha fazlasını isteriz. Daha fazla eşya, daha fazla takipçi, daha fazla onay. Ama bu bitmeyen yarışta kalıcı huzur hiçbir zaman gelmez. Psikoloji araştırmaları gösteriyor ki dışsal ödüller, para, statü, sosyal onay, mutluluk seviyemizi yalnızca geçici olarak artırıyor. Harvard Üniversitesi'nin uzun yıllar süren bir çalışması, kalıcı mutluluğun dışsal başarılarla değil, içsel denge ve anlamlı ilişkilerle bağlantılı olduğunu ortaya koydu. Yani yeni bir telefon aldığında hissettiğin sevinç sana bir süreliğine iyi gelir ama birkaç hafta sonra o telefon sıradanlaşır.
Hemen ardından gözün yeni modele kayar. Bunu basit bir örnekle düşün. Telefonuna bir bildirim geliyor. Belki yeni bir beğeni, belki hoşuna giden bir yorum. O anda yüzün aydınlanıyor, kalbin hızlı atıyor. Beni fark ettiler diyorsun. Fakat o his birkaç dakika içinde uçup gidiyor. Arkasında ise daha fazlasını isteme dürtüsü kalıyor. İşte dışsal mutluluk illüzyonu böyle işler. Seni doyurmaz, seni bağımlı hale getirir. Marcus Aurelius'un şu sözü bu gerçeği hatırlatır. Zenginlik çok mala sahip olmakta değil, az şeye ihtiyaç duymaktadır. Eğer mutluluğunu dışarıda ararsan, hep başkalarının insafına kalırsın. Ama ihtiyacını azaltmayı öğrenirsen, işte o zaman içsel özgürlüğün kapıları aralanır. Hayatımızda huzuru kaybetmemizin en büyük sebeplerinden biri, kontrol edemediğimiz şeylerin peşinden koşmamızdır. Epiktetos bunu çok net bir şekilde ortaya koyar. Bizi kaygılandıran şeyler, olayların kendisi değil, onlara dair yargılarımızdır. Stoacıların en temel ilkelerinden biri olan kontrol dikotomisi bize iki alanı işaret eder. Elimizde olanlar ve elimizde olmayanlar. Elimizde olanlar neler? Düşüncelerimiz, kararlarımız, erdemli davranışlarımız. Elimizde olmayanlar neler? Havanın nasıl olacağı, insanların bize nasıl davranacağı, ekonominin gidişatı ya da başkalarının bizi onaylayıp onaylamayacağı. İşte sorun burada başlıyor. Çoğu zaman zihnimiz gücümüzün yetmediği şeylere saplanıyor. Bu da kaygıyı, öfkeyi ve hayal kırıklığını büyütüyor. Modern psikoloji bu yaklaşımı destekliyor. Araştırmalar, kontrol odağı içsel olan insanların dışsal olanlara göre çok daha az stres yaşadığını gösteriyor. Yani, benim elimde olmayanı bırakırım, kendi seçimlerime odaklanırım diyebilen bireyler, hayatın fırtınalarına karşı daha dayanıklı oluyor. Çünkü dış dünyanın kaosunu yönetemezsin ama kendi tepkini yönetebilirsin. Günlük hayatta bu ilkeyi basit bir pratikle uygulayabilirsin. Kendine her sabah şu soruyu sor. Bugün elimde olan ne, elimde olmayan ne? Ve ardından şunu ekle. Kontrol edemediğim şeyi bırakıyorum. Trafikte sıkıştığında, hava bozduğunda ya da biri sana haksızlık ettiğinde bu söz sana hatırlatır. Enerjini boşuna tüketme. Zihninin ipleri senin elinde kalsın. Marcus Aurelius'un dediği gibi, dış dünyadaki olaylar ruhunu değil, yalnızca senin onlara verdiğin anlamı etkiler.
Kaosun ortasında zihinsel düzen inşa etmek işte böyle başlar. Kontrolü yanlış yerde değil, kendi içinde arayarak. Hayatta hepimiz engellerle karşılaşıyoruz. Bir iş planladığımız gibi gitmiyor, ilişkiler bitiyor ya da beklenmedik bir sağlık sorunu çıkıyor. Çoğu insan bu durumlarda hayatının raydan çıktığını düşünürken, Stoacılar bambaşka bir bakış açısıyla yaklaşır. Onların felsefesinde bu duruma verilen özel bir isim vardır. Amor fati, yani kaderini sevmek. Bu sadece olanı kabullenmek değil, başımıza geleni bir fırsat olarak görmektir. Seneca bunun en güçlü örneklerinden biridir. İmparator tarafından sürgüne gönderildiğinde bu büyük bir felaket gibi görünebilirdi. Ama o, sürgünü bir kölelik değil, bir özgürleşme alanı olarak değerlendirdi. O dönemde en derin mektuplarını, insanlığa kalan en güçlü öğretilerini kaleme aldı. Yani dışsal olarak kaybetmiş gibi görünse de içsel olarak kazanıyordu. Modern hayatta da aynı ilkeyi uygulayabiliriz. Bir işte başarısız olduğunda bu, ben bittim demek değil, yönümü yeniden çizmeliyim demektir. Bir ilişkin sona erdiğinde bu, ben yetersizim anlamına gelmez. Artık daha sağlıklı bağlar kurma şansım var demektir. Engelleri fırsata çeviren bakış açısı, aslında zihnin yeniden yorumlama gücüdür. Psikolojide buna bilişsel yeniden çerçeveleme denir. Bir olayın kendisi değil, ona yüklediğin anlam belirler hislerini. Amor fati tam da bu noktada devreye girer. Hayatın getirdiği her şeyi sevinçle kabul etmek ve bunu bana ne öğretiyor diye sormak. Marcus Aurelius'un sözleriyle, engel yolun önünde durmaz. Engel yolun kendisidir. İşte bu yüzden Stoacı'ya göre engeller, hayatın düşmanı değil, hayatın kendisidir. Onları kucakladığında en zorlu anlar bile sana güç ve bilgelik katmaya başlar. Stoacılara göre mutluluk, dışarıdan gelen bir ödül değil, içeriden doğan bir sonuçtur. Ve bu sonucun kaynağı tek bir şeydir: erdem. Marcus Aurelius'un sık sık tekrar ettiği gibi, ruhunu erdemle uyumlu hale getirdiğinde huzur kendiliğinden gelir. Yani mutluluk, peşinden koştuğumuz bir hedef değil, erdemli yaşadığımızda doğal olarak ortaya çıkan bir yan üründür. Stoacılar, mutluluğu dört temel erdem üzerine inşa eder. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bilgelik, doğruyu yanlıştan ayırma becerisidir.
Günlük hayatta bu, kararlarımızı öfke ya da korkuyla değil, sağduyuyla vermek anlamına gelir. Cesaret, zor durumlarda geri çekilmemek, korkuya rağmen adım atmaktır. Adalet, başkalarının haklarını gözetmek ve ilişkilerde dürüst olmaktır. Ölçülülük ise tutkuların ve arzuların kölesi olmadan dengede kalabilmektir. Düşünsene, bir arkadaşlık düşün. Eğer orada bilgelik yoksa gereksiz tartışmalarla bitebilir. Cesaret yoksa sorunlar görmezden gelinir. Adalet yoksa hep bir taraf diğerinin sırtına yük bindirir. Ölçülülük yoksa beklentiler ve tutkular dostluğu zehirler. Oysa bu dört erdemin ışığında kurulan bir bağ, gerçek dostluk ve kalıcı huzur getirir. Aynı şey iş hayatında da geçerli. Başarı sadece parayla değil, adil davranışlarla ölçülür. Cesaret, riskleri göze alarak ilerlemeyi sağlar. Bilgelik, doğru zamanda doğru kararı vermektir. Ölçülülük ise işkolikliğe kapılmadan dengeyi korumaktır. Modern psikoloji de bu görüşü destekler. Pozitif psikoloji alanında yapılan araştırmalar, içsel değerleriyle uyumlu yaşayan insanların, dışsal ödüllere koşanlardan daha yüksek yaşam memnuniyeti hissettiğini ortaya koyuyor. Yani Stoacıların binlerce yıl önce söylediği şey, bugün bilimsel olarak kanıtlanıyor. Mutluluk, erdemli yaşadığında zaten seni bulur. Seneca'nın şu sözü burada kulağımıza küpe olmalı. Erdemsiz mutluluk yoktur. Mutluluk, erdemin kendisidir. Bu yüzden Stoacıya göre mutluluğu aramaya gerek yoktur. Erdemi yaşarsan, neşe zaten senin yol arkadaşın olur. Stoacılara göre insanın en büyük yanılgılarından biri, geçmişin gölgesinde yaşamak ya da geleceğin hayaletleriyle savaşmaktır. Marcus Aurelius, şimdi dışında hiçbir şey gerçek değildir derken tam da bunu hatırlatır. Geçmiş artık geri dönmez, gelecek ise bizim elimizde değildir. Ama zihnimiz çoğu zaman ya pişmanlıklarla oyalanır ya da endişelerle tükenir. Oysa gerçekte sahip olduğumuz tek zaman tam şu andır. Modern psikoloji de Stoacıların bu öğüdünü destekler. Mindfulness, yani bilinçli farkındalık, kişinin dikkatini geçmiş ya da geleceğe değil, içinde bulunduğu ana yöneltmesidir. Nefesin farkına varmak, bedeni hissetmek, o anın gerçekliğinde kalmak. Araştırmalar gösteriyor ki, düzenli mindfulness pratiği yapan insanların stres seviyeleri düşüyor, kaygı azalıyor, zihinsel dayanıklılık güçleniyor. Stoacılar için bu pratik sadece bir rahatlama yöntemi değil, aynı zamanda erdemli bir yaşamın temelidir. Çünkü şimdi de kalmak, seni kontrolünde olmayan şeylerden özgür kılar.
Geçmişte başkasının sana söyledikleri ya da gelecekte olabilecek ihtimaller seni esir alamaz. Sen yalnızca bugünkü düşünceni ve bugünkü davranışını yönetebilirsin. Hadi küçük bir pratik yapalım. Derin bir nefes al. Şimdi yavaşça ver. Bunu üç kez tekrarla. Bu birkaç saniyelik duraklamada zihninin nasıl biraz olsun sakinleştiğini hissettin mi? İşte Stoacıların bahsettiği özgürlük burada gizlidir. Çünkü zihnin ana döndüğünde kaos seni yönetemez. Seneca'nın dediği gibi, mutluluk az şeyle yetinmekte değil, anın içinde kalabilmektir. Bu yüzden Stoacı yol, mindfulness'ın en eski kaynağıdır diyebiliriz. Stoacıların en çarpıcı pratiklerinden biri, ilk duyulduğunda biraz karamsar gibi gelen negatif görselleştirmedir. Yani sahip olduklarını kaybettiğini hayal etmek. Marcus Aurelius günlüğünde şöyle yazar: Sevdiğin insanın bir gün yok olabileceğini düşün. Böylece onunla geçirdiğin her anı daha bilinçli yaşarsın. Bu yaklaşım kaybı çağırmak değil, sahip olduklarının değerini fark etmektir. Bir an düşün, her gün gördüğün sevdiklerinin aslında bir gün olmayabileceğini hayal et. O anda onlara daha sıkı sarılmak, sözlerini daha dikkatle dinlemek istemez misin? Ya da kullandığın eşyaları, sağlığını, hatta sabah uyandığında nefes alabilmeyi, bunların hiçbirinin garanti olmadığını düşünmek, hepsine bambaşka bir minnet duygusu kazandırır. Modern psikoloji de bu pratiği doğrular. Araştırmalar, kayıp ihtimalini hayal etmenin şükran duygusunu artırdığını ve mutluluğu daha kalıcı kıldığını gösteriyor. Çünkü beynimiz alıştığı şeyleri normal kabul edip görmezden gelme eğilimindedir. Negatif görselleştirme işte bu alışkanlık perdesini kaldırır ve elimizdeki güzellikleri yeniden görmemizi sağlar. Seneca, sahip olduklarını kaybedebileceğini düşün, böylece onlara daha sıkı tutunursun. Derken aslında hayatın geçiciliğini hatırlatıyordu. Çünkü stoacılar için şükran, mutluluğun en sağlam kaynağıdır. Bugün küçük bir pratik yap. Gözlerini kapat ve en çok değer verdiğin bir insanın yarın hayatında olmadığını hayal et. Bu kısa düşünce bile sana aslında ne kadar şanslı olduğunu gösterecek. İşte stoacı bilgelik, bu farkındalığı günlük yaşamın merkezine koyar. Kalıcı huzur, stoacılara göre gökyüzünde parlayan kısa bir şimşek değil. Her gün küçük adımlarla inşa edilen bir alışkanlıktır.
Bizler mutluluğu genelde tek bir ana bağlarız. Hayalini kurduğumuz işe girmek, istediğimiz evi almak, sevdiğimizden güzel bir söz duymak. Ama bu anlar gelip geçtiğinde yeniden boşluk hissi doğar. İşte stoacılık bu noktada bize şunu öğretir. Mutluluk bir hedef değil, zihinsel bir pratik düzenidir. Marcus Aurelius günlüğünde defalarca kendine hatırlatır. Mutluluk, ruhunun kendisiyle uyum içinde olmasıdır. Yani huzur, dışarıdan gelen ödüllerde değil, kendi içsel tutarlılığında saklıdır. Bunun yolu ise düzenli bir zihinsel antrenmandan geçer. Modern psikoloji de bu öğretiyi destekler. Nörobilim araştırmaları, küçük ve düzenli zihinsel pratiklerin beyin yapısını kalıcı olarak değiştirdiğini gösteriyor. Şükran listesi tutmak, gün içinde erdemli bir seçim yapmak, gece uyumadan önce günün değerlendirmesini yazmak. Tüm bunlar sadece birkaç dakikanı alır ama zihnini sürekli besler. Stoacılar için en güçlü alışkanlıklardan biri günlük yazımdı. Seneca mektuplarını aslında kendine yazardı. Hatalarını, derslerini, küçük zaferlerini kaydederdi. Böylece ruhunu her gün yeniden terbiye ederdi. Sen de bugün küçük bir defter açıp şu üç soruya cevap verebilirsin. Bugün hangi erdemli davranışı seçtim? Bugün hangi düşünceyi zihnimden çıkarmalıyım? Bugün ne için şükrediyorum? İşte kalıcı huzur böyle doğar, küçük, tekrarlanan ve bilinçli seçimlerden. Çünkü mutluluk bir lütuf değil, senin inşa ettiğin bir yolculuktur. Kaotik bir dünyada yaşadığımız inkar edilemez. Haberler, sosyal medya, iş, gelecek kaygısı, hepsi zihnimizi bir girdap gibi içine çekiyor. Ama bugün şunu hatırlayalım. Mutluluk dışarıda değil, içeridedir. Onu yeni bir işte, yeni bir eşyada, başkalarının övgüsünde de ararsan hep kısa süreli tatmin bulacaksın. Ama zihnini terbiye ettiğinde, düşüncelerini erdemle hizaladığında huzur kalıcı hale gelir. Marcus Aurelius'un sözleriyle bitirelim. Hayatın mutluluğu, düşüncelerinin kalitesine bağlıdır. Eğer zihnini temiz, tutarlı ve erdemli düşüncelerle beslersen, dış dünyanın kaosu seni kolay kolay sarsamaz. Şimdi sana bir soru bırakıyorum. Senin huzurunu en çok çalan şey nedir? Yoruma yaz, çünkü belki de senin hikayen başkasına ışık olacak. Eğer bu yolculukta Stoacı bilgelikten güç almak istiyorsan, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve Stoacı Mentor'a abone olmayı unutma. Çünkü burada hep birlikte daha güçlü, daha dingin bir hayat inşa ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.